Hava ayaz mı ayaz, hava kurşun karası, dondurucu bir soğuk hakim. Havada, gökte, karada, Rodop dağlarının başında, sabahın erken saatlerinde 24 Aralık 1984'te 7'den 70'e toplanmıştı halk Tosçalı'nın orta yerinde. Toplanmıştı komşu köylüler Tosçalı'nın meydanına. Kucağında bebesiyle gelenler, bastonuyla nineler, dedeler hep birlikte Allah sevgisiyle yürüdüler. Tosçalı'dan Sütkesiğine. Ölürüz de değiştirmeyiz ne adımızı, ne dilimizi, ne dinimizi dediler. Tanka tüfeğe karşı geldiler. İlk direnişi başlattılar. Devlet milislerine karşı koydular. Korku yoktu. Yılmak yoktu. Yorulmak yoktu. Dilimiz, dinimiz, Türklüğümüz uğruna tek yürek oldular. Ya ölüm ya kurtuluş dediler. Biz Bulgaristan Türkleriyiz. Biz Rodoplarda doğduk. Biz Rodoplarda öleceğiz. Yüzyıllardır bu topraklardayız. Babam da bu topraklarda, bu dağlarda doğup büyümüş. Dedem de, dedemin dedesi de anlı şanlı heybetiyle bu topraklarda yaşamışlar. 600 yıldan daha fazla. Türk'ü, Bulgar'ı, Pomak'ı kardeşçe. Soyumuz Rodoplardır bizim. Soy ağacımız Türkoğlu Türk'tür bizim. Adıma İvan Dragan deseler de, anneme Kalinka, Ivanka deseler de ne fark eder ki? Zorla adımı değiştiremezler. Dinimi değiştiremezler. Ruhumu değiştiremezler. İçimdeki yüreğimi değiştiremezler. Ya damarında akan kanı, ya yüreğimi, ya ruhumu değiştiremezler. Kim değiştirebilir ki? Kim? Kim? İşkence yaptılar, dayak attılar, Tankla, tüfekle gözümüzü korkuttular. Sırtımıza utançtan semer taktılar. Canlarımızı aldılar. Bebelerimizi vurdular. Zorla Beleneye attılar. Yüreklerimizde korkuyu yaşattılar. Yapmayın, biz insanız dedikçe, yapmayın, biz Türküz dedikçe ateşten ateşe attılar. Nice aydınlarımızı, nice güzel insanlarımızı mapushaneye tıktılar. Biz kardeşiz, biz kardeşiz diye seslendikçe bizi duyan olmadı. Hiç olmadı, hiç. Köylerimiz zorla boşaltıldı. İnsanlarımız evsiz barksız kaldı. İnsanlarımız ana vatana, Avrupa'ya kök saldı. Biz Bulgaristan Türkleriyiz. Biz Rodoplarda doğduk. Biz Rodoplarda öleceğiz. Ölürüz de değiştirmeyiz. Ne adımızı, ne dilimizi, ne de dinimizi. Şiir Müzeyyen Avcıoğlu, Bursa.
Stranca ötelerinde sert esen bir rüzgarla geldim dünyaya. Şanım şeferim Türk olmak, suçum yine aynı Türk olmak. Bir başkadır Balkanlarda Türk olmak. Ey Anadolu, kalemim kırılır acıdan yazmaya kalksam. Kelimeler dayanmaz, kelimeler yetmez anlatmaya kalksam. Türklük uğruna ne destanlar yazıldı da Kırcaali'de, Deli Orman'da, Tuna'da sorsan kimsenin haberi yoktur bunlardan. Oysa ki yaşıyorlar her biri Türk'ün kalp atışlarında. Zor günlerdi ey Anadolu, çok zordu yaşananlar. Kılıç yarasından beterdi yüreklere saplanan acılar. Yine de dayandı hepsine Türk'ün çevik yüreği. Ölmeyi denedi de dili bir türlü ben Bulgarım diyemedi. Ne işkenceler çekti nice şanlı yürekler bir bilsen. Ateş üstünde yürümek mi dersin? Kan ter içinde dövülmek mi dersin? Yolda yürürken bir türkü mırıldanmışsın gönlünce, para cezası yemişsin. Üstelik onların istediği gibi de giyinmemişsin. Adın ne diye sorduklarında ben Türk'üm diye cevap vermişsin. Bulgar olduğunu iddia ettiklerinde de şiddetle inkar etmiş ve zindana mahkum edilmişsin. Ah Anadolu, bir bilsen nasıl mahrum ettiler bizi. Ezan sesinden, Ramazan'da davul sesinden, bayramlarda çocukların sevincinden, adımızdan şanlı Türk adımızdan nasıl da mahrum ettiler. Konuşmamızdan tut da kılık kıyafete kadar Okunan kitaplardan dinlenen plaklara kadar, örf ve adetlerden ibadetlerimize kadar karıştılar. Türk olmayı hep yasakladılar. Çünkü korkuyorlardı ey Anadolu, Türk'ün şanlı adından. O kadar ki tarihimizi bile bizden kıskandılar.
Türk hiç yılmadı Anadolu, Türklüğünü son nefesine kadar korudu. O doğduğu günden zaten biliyordu şanı şerefi Türk olmak. Suçu yine aynı, Türk olmak. İşte böyle Anadolu, bir destandır Balkanlar. Karış karış toprağı aralasan, toprak anlatır sana çekilen acılardan. Bir haber verir kasırga misali esen rüzgardan. Benim adım Türk Anadolu. Bir başkadır Balkanlarda Türk olmak, bir başkadır Balkanlarda suçlu olmak. Sen bilemezsin, en asil suçtur bu. Eşi benzeri yoktur dünyada. İşte bu yüzden sakın Bulgar diye hitap etme bana. Çünkü bir sancı çektim ben, bilemezsin. Strancaların çok ardında. Çünkü senelerce hasret kaldım ben senin şefkat dolu kucağına. Kızdığım bundandır işte sana. Ne zaman ki Bulgar diye hitap ediyorsun bana, ben Türk olmanın bedelini su gibi içtim oralarda kana kana. Şimdi tek isteğim haykırmak Türklüğümü senin çorak topraklarından bütün cihana. Hey dünya, ben bir Türk'üm. Bir zamanlar en büyük suçumdu bu benim. Aynı zamanda içimde yaşadığım ebedi gururumdu. Şimdi haykırıyorum gönlümce. Ben bir Türk'üm. Mustafa Kemal'in yolunda, şehit kanlarıyla yorulmuş ay yıldızın altında bir Türk'üm ben. Varım yoğum kalmış strancaların ardında. Yaşıyorum şimdi gönlümce bahar yağmurlarının ıslattığı Anadolu'mda. Ve ben Stranca ötelerinden sert esen bir rüzgarla geldim dünyaya. Şanım şerefim Türk olmak. Suçlu değilim ben hiçbir zaman. Masumluğumun tek bir simgesi vardır benim. O da Türk olmak.
Yeter artık, bitsin bütün kavgalar. İnsanlar birbirini hiç kırmasın. Dil yarası acı yetmez ilaçlar. Ağızlar kapansın, hiç konuşulmasın. Yeter artık, bitsin çirkin yalanlar. Kimse aldanıp tuzağa düşmesin. Kişilik onuru kaldırılmaz laflar. Acınma duygusu hissedilmesin. Yeter artık, bitsin genç Osmanlılar. Yuvalar yıkılıp tarih olmasın. İki genç hayatı dikmez yamalar. Ufacık çıkar için satılmasın. Yeter artık, bitsin kötü olanlar. Hasetlik, fesatlık fırsat bulmasın. Nice haksızlığı gerçek yapanlar cehenneme düşsün, iflah olmasın. Yeter artık, bitsin korkunç savaşlar. Çocuklar dünyada mutlu yaşasın. Ciğerimi yakar kıyılan canlar. Allah'ım her yere barış taşısın.
Göçmen çocuğuyum, göçmen çocuğuyum ruhumla, Türk kanı taşıyorum şanıyla, mert bilinir dostuyla düşmanıyla, cihana adımı duyurdum koca Yusuf'la, zulüm gördüm zulüm zalimlerden, çok can verdim Jivkov yüzünden, hep kanlar aktı sönük gözümden, ne canlarım arşa ulaştı dönmedim sözümden. Adım adım değişti kimlikler, genç yaşta yaşlandım kederimden, köpeklik yapmadım sinirimden. Bir öldükçe on doğdum, vazgeçmedim özümden.
Mleçino'da ilk barış meşalesi Mleçino'dan alevlensin, kıvılcımları saçılsın, tüm dünyaya yayılsın. Dileriz her yıl her yıl barışı simgeleyen meşale umut versin yarınlara. Arcı'nın köylerinden, Tosçalı'dan, Hallar'dan, Yatacık'tan, Amatlar'dan, Dedeller'den, Çamdere'den, Çataklar'dan, Topallar'dan, Çorbacılar'dan yayılsın barış meşalesi yine tüm mukaddes kardeş halklarına. Barış olsun, barış olsun insanlık adına. Ocakları da sımsıcak olsun, meydanlarda horonlar oynansın, her dilden şarkılar, türküler söylensin, özgürce, özgürce ve yine barış meşalesi yansın. Her yıl, her yıl Mleçino'da, Mleçino'da. Yazan Ramazan Muslu, Bursa.
Unutmadık, unutmayacağız.
Unutmadık, unutmayacağız.